Arkadaşlar merhabalar. Gene yeni bir video ile karşınızdayım. Yaz sezonu olduğu zaman deniz olayı oldu mu bizim tek istikametimiz Saros Körfezi. Burada Saros'un değişik yakalarına gidiyoruz. Genellikle de Karaincirli köyünü tercih ediyoruz. Burada hem güzel bir ortam var, hem köyden arkadaşlarımız var. O yüzden gene Kartal'dan küçük bir grupla Karaincirli köyüne doğru yola çıktık. Burada 3 gece 4 gün kamp yaptık. Bu kampımızın her gününü ayrı bir video haline getirdim. Bu birinci videomuz. Umarım beğenirsiniz. İlk günkü videomuz. İyi seyirler. Şimdi köye geldiğimizde daha önce kamp yapacağımız yere gidip orada kahvaltı hazırlıklarına başlayıp kahvaltımızı yapıyorduk. Ama son iki seferdir arkadaşlarımızın da acıkmasından dolayı köydeki kahvede kahvaltı yapıyoruz. Hem köydeki arkadaşlarımızla sohbet imkanı oluyor, hem bir an önce kahvaltı işi aradan çıkıyor. Dolayısıyla çadırları daha enerjik bir şekilde kuruyoruz. Yine aynı şekilde köy kahvesine geldik. Köyden alışverişlerimizi yaptıktan sonra köy kahvesinde kahvaltımıza başlıyoruz, görüyorsunuz. Kahvaltımızı yaptıktan sonra aracımıza binip kamp yapacağımız yere doğru yola çıkıyoruz. Yaklaşık 5 kilometre kadar sonra kamp yapacağımız yere geliyoruz. Görüyorsunuz yolumuzun kenarında da çok güzel bir dere var. Yaban kuşları burada sulara giriyorlar, avlanıyorlar. Buradan geçtikten sonra kamp alanımıza geliyoruz. Kamp alanımıza geldiğimiz zaman tabii eşyalarımız boşaltılıyor ve çadırlarımızı kurmaya başlıyoruz. O zaman buyurun bakalım.
Arkadaşlar merhabalar. Biz gene Saros'dayız. Sabahleyin Karaincirli'ye geldik. Köy kahvesinde köydeki arkadaşlarla, daha doğrusu bir arkadaşımız kaldı. Diğerleri döndüler. Buradan onlara selam gönderelim. Bakın biz gene buradayız. <laughs> Şimdi kahvaltımızı yaptık Aydın'la beraber. Kamp yerimize geldik. Tabii Ağustos bittiği için buralar boşalmış. Boşaldığı için de çadır kurulacak çok yer var. Bir türlü karar veremiyoruz. Oraya mı kuralım, buraya mı kuralım? Her taraf güzel ama sonuçta şöyle denizi gören bir yer bulduk. Biraz daha sakin, kuytu. Çadırlarımızı oraya kuracağız. Yemeğimizi biraz arka tarafta yiyeceğiz.
Güzel bir deniz var. Pırıl pırıl bir deniz. Hava da çok güzel. Eylül olduğu için insanlar gitmişler ama her zaman söylediğim gibi Marmara bölgesi için denizin en güzel olduğu zaman Eylül. İnsanlar gidiyor, sahil bomboş. Zaten burası çok kalabalık olan bir yer değil. Sadece çadırları kurduğumuz kamp alanımız. Biraz da cumartesi pazar kalabalık oluyor. Onun dışında kalabalık olduğu zamanlar bile kamp alanından biraz uzaklaştığınızda göz alabildiğine uzanan kumsal var. İstediğiniz yerde gidin denize girin. Çok güzel bir yer. Şimdi birazdan sahili göstereceğim. Göreceksiniz. Hiç kimse yok. Bizden başka kimse yok. Bir arkadaşımız geldi. Bayıldı. 15 gün burada kalsam olur mu diyorum. Siz gidin. Ben burada kalayım, sonra gelin beni alın. Gerçekten böyle bir yer. Şimdi arkadaşlarım çadırları kuruyor. Ben onları size biraz göstereyim. Çadır yerimizi. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Yemek hazırlıklarına başlayacağız. Denize gireceğiz. Hadi şimdi gelin arkadaşlara bir bakalım. Bakın denizi görüyorsunuz. Kumsal. Kimse yok. Her taraf bomboş. Ekip çadırlarını kuruyor. Şimdi şöyle bir gidelim.
Yapacağın olay ne? Hemen
Şunu takacağız hemen.
Aydın senin çadır mı bu?
Ha?
He?
Aydın senin çadır mı?
Yok abi, benim çadır şeyde. Yıkadım ya evde.
Seyit senin çadır mı?
Benim hocam.
Oo, senin çadır büyükmüş ya.
Büyük dedim ya hocam.
Oo.
Bende iki tane var hocam. Bir tane de tek kişilik var.
O. Rengi de güzelmiş.
Öyle mi?
Güzel mavi
Ya ucuz Decathlon'un çadırı hocam ya.
olsun ya.
Ha, Decathlon'un ucuz oluyor ha.
Çok kayda değer bir çadır değil yani.
Ya nereden ucuz abi Decathlon'un çadırı? Ucuz mu oluyor?
Ya almıştık vallahi, o zamanlar ucuzdu.
Şöyle ters takayım mı?
Hiç fark etmez. Bak şimdi. Ne yapıyoruz? Şunu bir dakika tut.
Yok, fark etmez.
Bak şimdi buradaki hareket şu. Şunu görüyor musun abi bak.
Şimdi bir de yukarıya bakalım.
Bunu ortalıyoruz böyle.
Yukarıdaki ekip de çadırlarını kuruyor. Kuramıyor mu? Şimdi onları biraz çekeyim şöyle. Biraz eğlence çıksın. Bunlar yalnız çadırı şey kurdular biraz.
Bu niye olmadı?
Yanlış kurdular. <laughs> Kurmaya çalışıyorlar.
Tanju, bu niye olmuyor?
Olur.
Bu buraya girmiyor.
Öğreneceksiniz.
<laughs> Aa, olmadı
Sorun ne?
Bu benim çadırın aynısı.
ne? Ama olmadı.
Tamam, şimdi hallederiz onu. Ben sizi biraz çekeyim, eğleneyim ondan sonra.
Sağ. <laughs> Eğleniyormuş.
Şimdi biraz Ferzane'yi konuşturalım.
<laughs>
Ferzane, nasıl buldun burayı?
Harika. Ya çok güzel bir yer. 2 hafta burada kalmayı düşünürüm.
Heh.
Harika, güzel bir yer.
Denizin rengi bambaşka.
Biz seni bırakalım, öbür hafta gelirsek alalım.
Evet, aynen öyle istiyorum.
Vallahi tam kafa dinlenecek yer. Bak denizi görüyorsun ne kadar berrak.
Aa, keşke resim malzemelerimi getirseydim.
Yukarıdan görünüyor. Olsun, kara kalem çalışmıyor musun?
Evet, çalışıyorum.
Sana Aydın bir kara kalem getirir.
Öyle yaparım.
Evet.
Yok yok, sen bırak. O, bu bunun şeyi değil. Bırak.
Abi gel bunu takalım abi.
Aa, Kudret akıyor.
Yanlış olmuş mu?
Bu da buradan gel. Adam dağcı. Akü de mi var orada?
Ne haber? Biz de.
Kim geldi? Peki.
İsmi ne bunun?
Charlie.
Charlie.
Hadi kaybol. Haydi. Haydi. Abi bu ne ya?
Bu villa biliyor. Baba bak Aydın bak bak. Nasıl şişir?
Görüyorum görüyorum. Gördüm. O şarjlı mı?
Tabii. Hem çakmak hem şey.
Şarj.
Tabii.
Evet. Köşkümüzü kurduk. Sosyete Seyit.
Villa hocam.
<laughs> Adam sosyete. Nişantaşı sosyetesi.
Nişantaşı.
<laughs>
Nişantaşı'nda mı oturuyorsun abi? Yok.
Cihangir. Cihangir'e taşındı. Nişantaşı'ndaydı.
Cihangir'e gel.
Tamamdır. Çadırlarımızı kurduktan sonra neredeyse bizden başka kimsenin olmadığı kumsallarda uzun yürüyüşler yapıyoruz. Bol bol denize giriyoruz. Bu arada çadırlarımızın yanındaki incir ağaçlarından da faydalanıyoruz. Tatlarına bakıyoruz. Neredeyse incire burada doyuyoruz.
Kabuğunu koymaktan iyidir.
Şimdi akşam yemeği hazırlıklarına başladık. Bugün ilk gecemiz. Ne gün? Bugün Cuma. Aydın bu işin uzmanı. Şimdi ekibi hazırlıyor. Tarif ediyor. <laughs> Aydın ne olacak abi bu?
Bu ne olacak canım?
Ne olacak? Durum vahim.
Bilmem.
<laughs> Aa, yandım.
Bütün patlıcanlar böyle mi olacak abi?
Patlıcanları közleten sensin.
Yiyeceğiz. <laughs> Patlıcan kebap olacak.
He, içini çıkartıyorsun.
Patlıcan kebap.
Ay, ay,
Bak güzel gitti.
Hı hı.
Şöyle katlayacağız bunu. Sonra da atacağız.
Evet.
Ben şey yapayım mı arkadaşlar? Köfteyi alayım geleyim mi? Nedir durumu?
Yok daha dur henüz. Şunları temizleyelim öyle köfte ya.
Oo Aydın harbiden bu işi biliyorsun. Onun içine şimdi var ya.
Adam aşçı ya.
Harbiden aşçı.
Ama üst tarafları pişmemiş ya.
Aa, biz öğreniriz.
Yok yeter o kadar yeter.
Evet, burada da biber ayıklayan bir arkadaşımız var. Sağ olsun. Bu da biberci başı.
Yandı mı hele?
Yanıyor.
Biberci.
Burada salata yapılmış.
Biraz bekle istiyorsan Gül ya.
Bu salatanın üstünü kapatalım mı?
Aa, sinekler.
Şunu alayım artık şeyi kaldırırsan.
Evet. Ve mangalımız yanıyor. Burada bir annemiz var. Çocuklarına bakıyor ama çocuklarını da kaptırmış. Değil mi? Değil mi? Ne oldu sana? Ha? Nereye gitti yavrular?
Bu iyice pişirmemiş.
He?
Biraz daha beklemesi gerekiyordu onun içinde.
Pişmedi üstünde kabukları şey olmuş.
Ama şey yumuşayacak sonra.
Şimdi arkadaşlar akşam yemeğine devam ediyoruz. Birazdan sizi mangal ustamız Seyit'e götüreceğim. Köfteleri pişirmekle meşgul. Yani Nusret yanında halt etmiş. <laughs> Öyle mi diyelim? <laughs> Hocam nasıl gidiyor bu
Evet hocam.
köfte işi? Senin özel, geçen sefer biz aldık ama sen bu sefer özel bir
Vallahi köfteyi İstanbul'dan yaptırıp getirdik hocam.
sipariş yaptırdın. Evet.
Soğan ve maydanozla karıştırdı sağ olsun kasabımız. Selim Paşa'dan Yücel diye bir kardeşimiz var. Bu işin duayeni o yaptı.
Evet.
Onun için biraz titizlikle pişiriyoruz. Doğada da bir başka oluyor biliyorsun bu işler. Şu dumanın çıkışına bak, keyfine bak hocam.
Bakalım.
Sağ olsun arkadaşlarımız patlıcan közledik, biber közledik. Onları da güzel bir salata yaptılar. Biz de köfteyi pişiriyoruz. Ben biliyorsun böyle işlerden keyif alıyorum. Mangaldan, pişirmekten, yakmaktan.
Evet.
O yüzden de afiyetle yiyeceğiz. Ne mutlu buradayız. Karaincirli'deyiz yine. 15 gün aradan sonra nasip oldu geldik. Müthiş bir deniz. Harika, bakar mısın?
Deniz de çok güzel.
Karşı Yunan adaları gözüküyor. O kadar güzel bir deniz var.
Evet. Hava da çok güzel. Akşam yıldızları da seyredeceğiz gibi hava çok açık.
Ya yıldızlar. Evet çok açık. Yine plajda herhalde seninle bir sohbet yapacağız gibime geliyor hocam.
Evet, geç saatlere kadar herkesi yatırdıktan sonra
Geç saatlere kadar oturalım evet yani. Buraya niye geldik? Bunun için geldik.
iyi ki de geldik ama.
İyi ki de geldik tabii ki. Yani ne yapacağız? Yarın güzel de bir yürüyüş yaparız. Bir doğa yürüyüşü yaparız.
Evet.
O da hoş olur. Yani doğadayız, mutluyuz, huzurluyuz. Ne güzel dostlarla, arkadaşlarımızla. Seviyoruz Karaincirli'yi de. Hoş.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum hocam. Ne diyeyim? Yani mutluyuz. Köfteleri yakmayın.
Evet, köfteleri yakmayalım. Şimdi yan masaya gidiyoruz. Bakalım burada neler oluyor. Burada neler oluyor? Biraz da burayı çekelim. Neler var burada? Burada salatamız yapıldı. Çok güzel.
Böyle salata.
Burada da bir salatamız yapıldı.
Tatlı.
Evet. Başka? Bu kadar.
Başka? Yok.
Başka?
En önemlisi rakı bardakları geldi.
Sizi bekliyoruz.
Evet, rakı var. İşte rakı bu, böyle çay bardaklarında
Aa.
Küçük bardak, evet.
içilecek.
Neden?
Neden?
Isınmasın diye.
Evet.
Yine ısırması?
Soğuk kalsın. Soğuk kalsın.
Şimdi birazdan soframıza köfteler geldikten sonra çekimlerimize devam edeceğiz.
Evet.
Ama kara sinekler geldi masamıza.
Onlar önce bizden
Kara sinekler gelmez, bir şey yapmaz. Olmazsa masamızı biraz o tarafa çekeriz.
Şu lekartayı da çıkaralım mı? Bir tabak var mı acaba?
İlk akşamki soframızı hazırladık. Her zaman olduğu gibi genellikle ilk gecemizde köfte oluyor. Gene köfte oldu. Seyit köftelerimizi pişirdi.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Aydın kardeşim burada ekmekleri kızartmakla meşgul. <laughs>
Evet, bize de bu görev düştü. Ekmek kızartma.
Aydın.
Evet abi.
Abi bu ekmekler kızarmış kim yiyor böyle?
Gülcan yiyor.
Bunlar kilo olarak geri döner adama <laughs> biliyorsunuz.
Can varil oldu da.
Evet.
Bak. Kızarmış ekmekleri kim yiyor bak.
Evet, kızarmış ekmekleri Gülcan yiyormuş.
Diyorum ben sana.
Sizin biralar kapalı ama.
Aa.
Açacağız hocam şimdi.
Açacağız. Aydın hadi gel kardeşim.
Tamam abi.
Şöyle Saros'a karşı sağ tarafımızda sema direk var. Hemen karşımızda Saros'un karşı tarafı. Bazen karşı tarafa gidiyoruz. Bazen bu tarafta kalıyoruz. Fakat Karaincirli'de dostlarımız var. Onun için rotayı bir şekilde Karaincirli'ye çeviriyoruz.
Köfte çok güzel.
Bak Gülcan ne diyor? Buradan arsa alalım diyor.
Aynen.
Aydın.
Kim diyor?
Ben.
<laughs>
Hemen sat bir tane arsanı.
Sonra Dalaman'a gitmeyiz. Ne dedi?
Datça.
Datça.
Yemekteki sohbet sırasında uzun yıllar Azerbaycan'da kalmış arkadaşımız Seyit, İranlı Azeri Türk'ü arkadaşımız Ferzane'ye takılıyor. Bakalım izleyelim sohbetleri sırasında hangisi Azeri, hangisi Türk?
Ya bu Aydın yok mu da der? Bu Aydın da. Bu bala yok mu da bu bala? Ula bu ne cavan oğlandır ey de. Ula bir yaxşı da, yaxşı işler ey de.
Yakşı güzel demek.
Yaxşı işler yani. Yaxşı iyi çalışıyor demek.
Güzel işte.
Buna der yani cavan oğlan ey der.
Aydın, hardan gəlirsən, hara gedirsən, hardan aparırsan, ha?
Aydınlı arkadaşımız burada oturuyor, dinliyor şimdi. <laughs>
Aydın Azeri kökenli, ona kurs veriyoruz Azeri diliyle.
Yok, ben Azeri kökenli değilim.
Ne fark eder canım orada yani. Biz hani diyorlar ya iki
Konuştukların başa düştünüz mü?
devlet bir millet. Başa düştün anla, yaxşı anladın ha? Aydın. Akşamın hayır Aydın. Ha?
Abi ben anlamıyorum ki, sen onunla konuşsan. <laughs>
Konuşayım da yani şimdi karşımda bir muhakkak bir Azeri olması lazım ki Azerice konuşalım.
Azeri var, yanında var, karşında değil.
Ha.
Ama o da şey
He.
Konuşmuyor.
İran Azerisi. O da sen nasıl ya Azericen nasıl?
Evet.
Talış. Talış mı?
Biliyor musun yani Azericen?
Yok.
İsterseniz danışın.
Konuş, danışalım da, danış.
Yok, Talış. Talış ırkı var ya orada.
Hayır hayır.
Talış.
Talış fark, danış farklı.
Danışalım demek konuşalım demek. Evet, danışalım da. Bəli, bəli, bəli.
Bugün ben burada çok, bana çok hoş geçti. Çok sevdim burada.
Ver.
Yaxşı.
Çevremizde dostlar çok, çok hissi diyoruz biz. <laughs> Siz biraz çok hissi, çok samimi, yakın hissettim. Çok sevdim.
Ferzane Hanım, hardan inkişaf ettin buraya? Hardan inkişaf ettin Ferzane Hanım?
<laughs>
O ne?
Tanju Bey'le tanıştım.
Nerede?
Ha.
Bəli.
Benim
Öz arkadaşın,
zaten benim sergime gelmişti.
Sergine geldi, öz arkadaşın. Yaxşı. Tanju, yaxşı, yaxşı bala.
Çok yaxşı insandı.
Yaxşı insan, bəli.
<laughs>
Bala dem, bala çocuğa deniyor.
Evet.
Güzel insandı.
Gözəldir də.
Sizinle de tanışmama çok sevindim. Məxsusən
Ata, özür istəyirəm, özür istəyirəm.
Gülcə xanım da bizə mənim sərgimə gəldi.
Özür istəyirəm.
Evet, serginize gelmiştim. Orada tanışmıştık. Oldukça güzel bir serginiz mevcuttu.
Sağ olun. Yaşayasınız.
Sayenizde güzel şeyler görmüş olduyduk.
Ferzane Hanım, özür istəyirəm. Siz Azərbaycanın hangi rayonundansınız?
Şehri.
Ya dur be Ayşe, ben sıçayım ya.
Aha. Azərbaycan, ben Təbriz şəhərindən.
Təbrizdənsiniz.
Təbriz şəhərindən.
Bakıda olmuşsan?
Evet.
Olmuşsan Bakıda.
Bəli, çox getdim.
Bəli.
Orada akrabamız da var.
Hı hı. Belli. Başa düştüm.
Sen Ferahnaz'ı çok sıkıştırıyorsun ama. <laughs> Yani sen mi Azerisin? Ferahnaz mı Azeri? Anlayamadım yani.
Ben karıştırıyorum.
<laughs> Sanki ben Azeriyim.
Ben karıştırıyorum.
O Türk değil mi?
O Türk, aynen öyle oldu.
Ama hiç karıştırmadım.
Ferzane Hanım da şaşırdı. Unuttu Azerice'yi.
Hangi Azeri?
<laughs> Vallahi unuttum.
Azerice'yi unuttu.
Bu adam senin paşalar.
<laughs>
Ama Azeri gibi.
Evet, buradan da o zaman
Ferahnaz aslında Azeri Türk'ü ama şaşırdı şimdi bu adam nasıl böyle konuşuyor diye.
hocam buradan da o zaman Azerbaycan'daki dostlarımıza selam olsun.
Azerbaycan'daki.
Onlar da bizim öz kardeşlerimiz.
Aynen.
Biz onları çok seviyoruz. Onlar
Evet.
Şekeri yıkamamız lazım gitmesi için.
da bizi çok seviyor. Hepsine selam olsun.
Evet, selamlarımızı yolluyor.
Bakü'nün balasıyam, Bakü'de kalasıyam.
<laughs> Çok güzeldi.
Bir aç da bir dinle.
Havanın kararmasıyla birlikte klasik kamp akşamı başlıyor. Kamp ateşimizi yakıyoruz. Ateşin başına geçiyoruz. Çayımızı demliyoruz. Geç saatlere kadar sohbet ettikten sonra çadırlarımıza çekiliyoruz. Son karelerimizle birlikte videomuzu gün içinde çekilen fotoğraflarla bitirelim. Son karemizle birlikte kampımızın ikinci gününde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Doğada sadece ayak izlerimizi bırakalım.